Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün daha önceki videoların tersine kutu açılımı değil, kutu kapatma yapacağız. Nedenini de soracak olursanız, kendi kullanmış olduğum STIHL 361 model testeremi bazı sebeplerden dolayı sattığım için göndereceğimiz arkadaşa paketleme yapacağız bunu. En son kullandığımda temizleyip bırakmıştım. Bu şekilde dolabın üzerinde duruyordu. Böyle. Şimdi bunu söküp kolesine geri ambalaj yapacağız. Bu şekilde makinamız. Her şey zaten kutunun içinde duruyor. Faturası, garantisi, çantası, anahtarı. Bu şekilde sökebilmek için öncelikle anahtarımızı alacağız. Anahtarımızı aldık. Faturası, garantisi kitapçığı da burada makinenin. Garanti belgesi, faturası hepsi mevcut. Ben sıfır olarak almıştım. 2-3 defa kullanmak nasip oldu. Ama şimdi ayrılık vakti geldi. Severek kullandığım bir makinamdı kendisi. Çok güzel, çok performanslı, güzel bir makinedir. Her şeyi, her yeri orijinaldir. Tamiri filan söz konusu değildir. Zincirimiz. Zincirimizi hemen kutusuna atalım.
Tekrardan pala kapağını kapatalım. Somunlarını takalım düzgün bir şekilde. İçinde zaten deposunu ben boşaltmıştım. Yağ benzin yoktur. Kullandım mı içinde yağ benzin bırakmıyorum. Altı bu şekildedir. Altta bu bölgeye ve bu bölgeye, bu bölgeye ben plastik yapıştırdım. Altı çalışma esnasında herhangi bir zedelenme, bir darbe alma, kirlenme gibi bir şey söz konusu olmuyor. Makinede güzel oluyor. Çalışırken yürümüyor. Bıraktığınız yerde sabit çalışıyor. Altta kauçuk olursa. Bu şekilde güzel oluyor. Makinam 2020 model, 09 2020 diyor. Model yılı o şekilde. Palasının kılıfı burada. Kitapçık yine burada, Sadal'ın şeyi var. Tanıtım kitabı. İçi bu şekilde. Şimdi tekrardan poşetine koyalım makinamızı. Zincirimizi de atalım yanına. Kitapçığı, faturası burada. Bunu anahtar çantasına atalım. Daha sağlıklı olur. Bu şekilde. Anahtarını da poşetine atıp İnşallah yarın yeni sahibine kargo yapacağız makinamızı. Bunu kılıfı olacaktı bunun. Bunun kılıfını sabah bakarım, kılıfına koyar, öyle paketleme yaparım. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde yeni sahibine hayırlı olsun. İnşallah kazasız belasız kullanmak nasip etsin Allah. Bu şekil kutusu orijinaldir. Kendi kutusu, benim aldığım kutusudur. Her şeyi orijinal, yerli yerinde, çok güzel, çok performanslı bir makina. Alan güle güle kullansın inşallah.
Arkadaşlar, kanalıma izlemeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Çoğu kişi izleme yapıyor ama beğenme yapmıyor. İzleme sayısı var ama beğeni sayısı olmuyor videolarımızda. Teşekkürler.